Terapide aynen tembihlediğin gibi söyledim anneciğim.
Aferin kızıma. Baban yanınızda mıydı?
Yok. Ama sonra doktor çağırdı onu. İçeride konuştular biraz.
İyi. Şimdi dile benden ne dilersen.
Bir dilim pizza yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin tabii. Ama şöyle yapacağız. Bunu karşına koy, öyle ye. Kilo vermeden önceki halin. Hatırladın mı? Buna bakarken hala yemek istiyorsan sen bilirsin.
Yok, vazgeçtim ben. Biraz ders çalışayım.
Onlar ne?
Kader prenses elbiselerini çok seviyor. Ben de dolabımda bana küçülen böyle kabarık etekleri ona göndereceğim.
Aa. Sen çok mu bağlandın kadere?
Yo, ama çok tatlı bir şey. Böyle saçları benim gibi kıvır kıvır.
İlkimcim, hayal gereğinden fazla zayıf, hassas. Kim olduğunu çok çabuk unutuyor. Ama ben senden daha fazlasını bekliyorum. Bir tanem, kendi sınıfından olmayan insanlara yakın davranmamalısın. Sen Berrak ve Serhat Tecer'in kızısın. Kader sadece bir çalışanın kardeşi. O kadar.
Tamam anne. Ya anne şimdi aklıma geldi de ben sana bir fotoğraf soracaktım.
Ne fotoğrafı?
Nerede o ya? Ya geçenlerde babamın cebinden düştü. Hamilesin. Ama saçın hala hamile olduğun gibi değil. Bana hamileyken de öyle bir fotoğrafın yoktu sanki.
Ne olacak canım? Ya sana ya hayale hamileyimdir. Boş ver şimdi, yarın bakarız.